Şanlıurfa'da altmış dört şehidin ailesinin katıldığı anma programında gözyaşları sel oldu. Programa annesiyle birlikte Hatay'dan katılan yirmi aylık şehit kızının babasının fotoğrafını göstererek defalarca baba demesi yürekleri dağladı.
Şanlıurfa'da altmış dört şehidin ailesinin katıldığı anma programında gözyaşları sel oldu.
Saygı duruşu ve İstiklal.
Programa annesiyle birlikte Hatay'dan katılan yirmi aylık şehit kızının babasının fotoğrafını göstererek defalarca baba demesi yürekleri dağladı. Şehit yakını olan Sultan Kargı ve Nazlıcan Uçar adlı iki genç kız öncülüğünde Şanlıurfa'da şehitleri anma programı düzenlendi.
Şehit Muhammed Atakıratlı. Şehit Mehmet Karadağ.
on üç ilden toplam altmış dört şehit ailesinin katıldığı programda gözyaşları sel oldu. Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından aileler şehitler için saygı duruşunda bulunup hep birlikte İstiklal Marşı'nı okudu. Şehitlerin fotoğraflarının ekranda gösterilmesi sırasında duygu dolu anlar yaşandı. Şehitlerin fotoğraflarını gören aileleri gözyaşlarına boğuldu. Şehitlerin teker teker isimleri okunurken kürsüye çıkan yakınları şehitleri hakkında kısa bilgi verdi.
Birbirine benziyor. Hepsi çok özel. Bizim çocuklarımız da çok özeldi. Fedakarca bombaya yedi tonluk veya on tonluk bombaya kendilerini siper eden iki evladın, iki vatan kahramanın babalarıyız. Kız arkadaşına, evlenecek olduğu kız arkadaşına diyor ki ben geri dönmeyeceğim. Çok büyük patlamalar olacak. Ben bunların rüyasını görüyorum. Hakkını helal et. Furkan böyle bir çocuktu. Diğer şehitlerimiz gibi hepsi çok özel.
Okan Furkan, bu iki yiğit, birisi bomba yüklü aracın sağına geçip, birisi soluna geçip, o yiğitlerin üç yüz tane anne baba ağlamasın diye kendilerini feda eden yiğitlerin adı Okan'la Furkan.
Evet, çok güzel, o bizim babamız. Bu da amcalar. Tamam mı? Baba.